Ne haber, hoş geldiniz.
İyi haberlerim var sana.
Oh be, sonunda, sonunda iyi bir haber olsun.
Süper.
Hamiyet.
Buyurun Sinem Hanım.
Bu sık sık geliyor mu buraya?
Hangi o? Bakayım mı? Ha o mu?
Ne demek o mu? Kaç tane geliyor buraya Hamiyet?
Aa yok. Öyle bir şey olsa ben sizden saklar mıyım Sinem Hanım? Yok.
Zaten bu varken başkasına kalmaz. Ben sana söyleyeyim. Öyle çiyandır. Bildiğin sarı çiyan. Akbaba gibi. Her boşluğu değerlendirir.
Of ya. Çok yedim ya. Çatlayacağım artık of be.
Kızım kuş kadar dedim be. Ne çatlayacaksın?
Kuş? Deve kuşu mu demek istedin?
Yuh be. Öküz. Ne dedin sen? Öküzsün öküz. Ver tabağına.
Ya daha yiyordum ben.
Yemeyeceksin sen. Cezalısın. Yemek yemek yok sana.
Ya reva mı bu? İnsan olana reva mı? Hey deve kuşu.
Reva canım. Öküze reva. Öküz.
Hak ettin sığır. Gel kızım.
Oh, keyfe bak.
Oğlum bu yaştan sonra biz yine donlu karı resmi mi çekeceğiz?
Hayır abi, güzide bir iç çamaşırı firmasının katalog resimlerini çekeceğiz. Ya para kazanacağız yani.
Harbiden de para demişken aklıma geldi. Bugün evin parası yattı.
Şu parayla bari bankana borcunu kapatsaydın Ali ya.
Yeşim sadece bankaya yatırsam bu sefer piyasaya hiçbir şey veremeyecektik. Gerçi ne ona yetti ne ona yetti.
Ne kadar kaldı peki?
Sıfır kanka.
Nasıl sıfır?
Bildiğin sıfır. Yok yani.
Ne sandın öküzcüğüm? Bir evin parasıyla tüm borçlarımız kapatılacak. Bir de üstüne yeni bir şirket mi kuracaktık? Öyle mi düşündün?
Ya abi o zaman katalog çekimlerini aldığın iyi olmuş yani.
Ya kanka iyi etmişim diyorsun da. Bak para yok. Makina, fotoğraf makinesi, kamera yok. Işık yok. Mekan yok. Karı da yok.
Hatır bilen birkaç arkadaş var sağda solda. Yani sonuçta hepsi bizim ekmeğimizi yedi. Ben bir şekilde kamera, ışık ayarlayacağım. Sen merak etme.
Tamam. Araba var, kamera var, mekan yok.
İşte abi stüdyoda burası. Buradan hala stüdyo mu olur? Yani mekanımız dar ama biz de ona göre kişneriz.
O ne be?
Oğlum burası kadar yer lan.
Çekeriz abi, hiçbir şey olmaz. Ben kamerayla ona göre bir mercek bulurum, ona göre bir lens takarım. Bu ufacık yeri hangar gibi gösteririm. Ben neler yaptım bilmiyor musun?
Yani objektifle geyip ederim mekanı diyorsun yani.
Aynen.
Ha, ne diyorsun Yeşim?
Vallahi öküz müküzdür ama iyi fikir geldi bana. Olur olur. Gayet iyi olur.
Şu duvara boydan boya yeşil bir fon çekeriz. Tamam mı? Ben kameramı konuştururum, ışığımı konuştururum. Gerisi de bilgisayara kalmış.
Bir şey söyleyeceğim. Araba zaten var. Kamera var.
Burayı mekan yaptık, mekan var, geyp ettik. Karılar yan şey yani, affedersin şimdi. Modelleri nereden bulacağız?
Onda da senin cazibeni kullanırız.
Ne olmadı? Benim cazibem.
Sen, cazibe. Ay bir mide bulantısı geldi bana ya. Ay.
İtici ya.
Bülent bana yardım eder misin? Bu ayakkabılarla yürüyemiyorum.
Gel.
O zaman ben geceden başlıyorum telefon trafiğine.
Tamam, okey, başla.
Aa! Gördün mü bana ne dediğini?
Ne dedi?
Resmen şey dedi.
Ya sen buradan nasıl duydun ne dediğini?
Dedi diyorum sana ya.
O ne demişse bana demiştir. Hadi sen bin arabaya.
Bülent, seni öldüreceğim.
Ya beni niye öldürüyorsun sanki ben sana bir şey
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.